Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ikinci video olan e, Bellona mağazasının videosunu çekimine başlayacağım. Ee, şu anda Bellona mağazasının önündeyim. Ee, bir mağazayı gezelim. Ee, bir yatak odalarına bakalım. Nasıl hem fiyatlarına bir bakarız. Ee, sizi bilgilendirmiş olurum bu konuda. Şu anda mağazanın girişine bir bakalım. Şu anda Bellona mağazasının girişindeyim. Bir mağazanın içini gezelim. Bakalım nasıl, hem fiyatları görmüş oluruz. Hem dizaynına, tasarımına ve ürünlerin kalitesine bir bakmış oluruz. Evet, gezmeye başlayalım. Evet, şu anda girişindeyiz. Daha girişinde gördüğünüz gibi yüzde yirmi indirim. Ve bütün baza ve matraslerde. Şu anda gördüğünüz gibi mağaza bayağı geniş. Işık tasarımı falan güzel. Bu mağazada koltukların daha doğal görünmesi için sarı ışığı tercih etmişler. Ve beyaz ışık daha aydınlık gösteriyor ama koltukların tam rengini yansıtmıyor. Sarı ışık daha güzel. Şu şekilde Bellona'da da ol, Ispa'da olduğu gibi Bellona'da da yemek odaları da e, vitrin ve gümüşlüğün kapıları cam. Yani söylediğim gibi bu senenin en çok tercih edilen e, tasarımları. Yani bu yemek odası gerçekten güzelmiş. Ve şu gördüğünüz gibi e, büfenin kavisini. Şöyle kavisli bir büfe, tam düz değil. Biraz içini inceleyelim. E, menteşelerin sapları gayet güzel. Şu şekilde güzel bir tasarım. Bu şekilde yuvarlak. Kendisi otomatik kapanıyor gördüğünüz gibi. Rahat. Bak fiyatına bir bakalım. Fiyatı Mariana yemek odası beş bin altı yüz elli yedi euro. Ve buna ne giriyor? Kitabeli masa, vitrin, konsol, konsol aynası ve altı adet sandalye. Yani bunlar giriyor. Tabii gümüşlüğün fiyatı ayrı. Gümüşlüğün fiyatı altı yüz on sekiz euro gördüğünüz gibi. Tabi bu mini ve maxi olarak değişiyor. Mini'de fiyat biraz daha uygun oluyor. Ama şu görmüş olduğunuz gümüş olmuyor. Bu gümüş olduğu zaman maxi oluyor takım. Ya maxi'de de fiyat biraz yükseliyor. Yani şu şekilde koltuk takımı da gayet şık. Gene böyle güzel takımları genelde vitrine koymayı tercih ediyorlar. Daha güzel bir görüntü olsun diye ve insanı çeksin. Biz mağazamızı dolanmaya devam edelim. Tabii güzel e, gördüğümüz koltuk takımını yemek odasını çekmeye çalışacağım. Ve şu hepsini tek tek çekip e, sizi sıkmak istemiyorum. Yani videoda çok uzun yani tutarak e, canını sıkılmasın. Yani, yani hızlı yani fiyatlara bakarak, koltuk takımlarına bakarak yani sizi mağazada geziyormuş e, havası vermek istiyorum. Şu şekilde siyah altın işlemeli koltuk takımı, yemek odası takımı. Söyleyeyim mi? Çoğu altın işlemeli. Altın desenleri. Şu anda bu koltuk takımının fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz euro. Güzel bir yemek odası. Yani gayet şık. Şu aynaların deseni falan çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ya sade bir ayna yapmayı tercih etmemişler. Daha gösterişli. Güzel bir ayna.
Oo, yavaş gitmedik. Ama çok hızlı gidiyor. Ama çok hızlı.
Şu anda yatak odası takımı var. Burada da aynı şekilde camlı. Altı kapılı. Karyola, komodin, e, makyaj masası. Yani şöyle güzel bir puf var. Şirin. Ve bu puf puf. Bunun fiyatı da iki bin sekiz yüz üç T L. Euro. Şöyle güzel bir takım söylediğim gibi Bellona'da da aynı İstikbal'in e, tasarımı gibi şu şekilde küçük odacıklar var. Ve evinizde yatak odasını seyrediyormuş gibi güzel bir hava vermişler.
Yani gayet şık. Yani söylediğim gibi spor kalıyor biraz daha Bellona İstikbal'e göre. Ama tabii İstikbal'in de e, her müşteriye göre koltuk takımı ve yatak odası takımı var. İşte az önce gördüğünüz yatak odasının koltuk takımı da yanında. Şu şekilde. Yemek odası da hemen yanında. Yani ayrı ayrı yerlerde değiller. Ben söylediğim gibi burada da Bellona'da da aynı sistem. Yatak odası, yemek odası ve koltuk takımı. Yani yatak odasını aldıktan sonra hani koltuk takımı nasıl uyduracağım, yemek odasını nasıl uydururum, yani uyar mı uymaz mı diye bir derdiniz kalmıyor. Gelin mağazayı biraz şu şekilde bir gezdireyim size. Yani şu orta bölümlerde genelde üç iki bir takımlar ve köşe takımları oluyor. Yani bunların da yatak odası olmuyor, yemek odası olmuyor. Sadece koltuk takımı şeklinde çıkıyor. Yani o şekilde olanlar sadece tek yani bir bölümde sergileniyor. Şu şekilde yemek odası var. Pesaro yemek masası. Gerçekten yani gerçek ağaç şeklinde. Aynen gerçek ağaç. Yani bu modelde ayakları e, gerçek ağaç kullanılmış. Aynı bu şekilde vitrinler de aynı şekilde. Kapakları M D F. Yani sunta kapak değil. Şurada aynı takımın yatak odası var. Şu şekilde göstereyim, yatak odası, yemek odası ve koltuk takımı ile birlikte. Ya aslında gezerken e, insanın canı sıkılmıyor. Çünkü dağınık bir mağaza değil, yani gerçekten toplu. Hepsinin yan yana olduğu, yani kafanızın karış, karıştığı bir mağaza değil. Gerçekten güzel. Şu şekilde geldiğimizde şu şekilde bir yol var. Yani bu yoldan hem bu yoldan e, takımı olanları burada görüyorsunuz. E, üç iki bir takımları burada görüyorsunuz. Yani dümdüz bir yol. Yani karışık bir e, yanı yok.
Şurada aynı yatak odası, koltuk takımı ve yemek odası. Şunların fiyatlarına bir bakalım. Bunlar da e, Bellona'nın üçüncü yılına özel fiyatlar. Şu şekilde gerçekten üç bin dokuz yüz elli altı Euro'dan bin dokuz yüz doksan dokuz Euro'ymuş. Yani şu gördüğünüz takım ve fiyatı gayet uygun. Makyaj masası, aynası, gördüğünüz gibi komodinler, karyola ve gardırop. Gardırop tam köşe gardırop. Hani düz gardıroptan sıkılanlar için köşe gardırop yani kullanım amacına göre iyi olabilir. Şu şekilde bunlarda da aynı cam kapak. Yani gardırobun içi görünüyor. Yani bir yarım saat önceden çok insan vardı. Hani gezmek bazen mümkün olmuyor çünkü o kadar insanın arasında çekim yapmak da bazen zorlanabiliyorsunuz. Ya da şu şekilde biraz da sakin olduğu zaman da hemen çekim yapmak istedim. Çünkü en azından takımları daha güzel görebiliyorsunuz. Şurada aynı şekilde yemek odası, koltuk takımı ve yatak odası hemen karşıda. Yani şu şekilde düz bir çizgide hepsini yan yana koymuşlar. Şu karşıdaki ışık tasarımları güzel olmuş. Yani şurada size göstereyim. Şu şekilde size göstereyim. Ee, az önce geldiğim yol hemen bir kenarında takımlar vardı. Bir yanda da üç gibi takımlar vardı. Koltuk takımları. Şu anda burada da bir yol var. Burada aynı şekilde köşe takımları. Şuraya yanında bir yol var. O yanında da yine takımlar. Ee, full takımlar var. Yani yemek odası, yatak odası ve koltuk takımları. Yani mağaza düz, basit ama her şeyi görebildiğiniz şekilde olmuş. Ya şu anda benim doğduğum noktadan baktığın zaman şu şekilde her şeyi görebiliyorsunuz. Karşıdaki köşe takımını, koltuk takımını, yatak odalarını tam görebiliyorsunuz. Yani gayet açık bir mağaza.
Şu şekilde de bir yemek odası var. İsmi Orlando. Aynaları gayet şık. Yani gayet ışıklı aynaları. Fiyatına bakalım. Fiyatı üç bin seksen bir euro. Tabi bu fiyatın içine e, büfe, büfe aynası, vitrin, masa ve sandalyeler giriyor. Şu şekilde de bir yemek odası var. Yani gördüğünüz gibi fiyatı uygun yani. iki bin beş yüz seksen dokuz Euro'dan iki bin kırk dokuz Euro'ymuş ve satılmış. Tabi bu Ausstück Stück yani mağazada kurulan bir mal yani mağazadan satılıyor. Yani bazı ürünlerin devamı, devamı var, sipariş üzerine geliyor. Bu mağazadakiler böyle bu şekilde satılabiliyor. Ausstück Stück yazan e, ürünlerde bu şekilde direkt mağazadan alım yapabiliyorsunuz. Şu şekilde direkt girdiğimiz anda bir kapı var ve e, bazı bölümler açılıyor. Şurada da baza çeşitleri var. Yerler halı. Gördüğünüz gibi halının üstünde güzel bir şekilde görüyorsunuz. Bu fiyatlar da bazı ürünlerde indirim yapılmış. Şu an mesela yedi yüz kırk dokuz euroymuş. dokuz yüz kırk bir eurodan. Şu şekilde Bellona. Ee, buradan çıkılan bir ara yola e, her renkte koltuk bulabiliyorsunuz. Ee, mesela bir koltuk almak istiyorsanız farklı renklerde, farklı kumaşlarda e, yaptırabiliyorsunuz. Yastıklarını değiştirebiliyorsunuz. Yani o seçenekler de var. Sadece mağazada göründüğü rengi almıyorsunuz. Şu şekilde bir koltuk takımı. Yani rengi gayet güzel bir renk. Yani hanımlar için güzel bir renk. Ya şu mesela ürün ya açtı küçük. Yani buradan e, aldığın zaman birkaç gün sonra teslim oluyor. Fiyatı üç iki bin on altı Euro'dan bin dört yüz doksan dokuz Euro'ymuş. Belisa üç iki bir.
Şurada aynı şekilde yemek odası, koltuk takımı, yatak odası. Bu set halinde satılan bir ürün var burada. Sandalyeler gayet iyi. Desenli falan. Şu şekilde. Gravita yemek odası. dört bin iki yüz sekiz T L. Euro. Ben kusura bakmayın dostlarım, bazen T L'ye göre ve ağız alışkanlığı karıştırabiliyorum. Şu şekilde güzel gri bordo bir koltuk var. üç üç bir. Şöyle bir set, orta sehpa, zigon sehpa hepsi set halinde. O, şunun fiyatına bir bakalım. iki bin sekiz yüz elli dokuz euro. E tabi bu setin içinde orta sehpa ayrı fiyat, zigon sehpa ayrı fiyat olarak giriyor. Şu şekilde ayak tasarımını göstereyim size. Yani gayet şık. Şu anda aynı takımın yatak odasına doğru gidelim. Ee, onun da yatak odasına çekmek istiyorum. Ya bu ürün yeni gelen bir ürün. Ha, açılışı özel kuruldu. Yani gerçekten şık bir ürün. Gerçekten kaliteli bir ürün. Fiyatına bakalım. dört bin dokuz yüz doksan iki euro. Yani Bellona'nın getirdiği güzel bir sistem de var. Şurada bas aç. E, şu şekilde basıp açıyorsunuz. Bu şekilde açılıyor. Şöyle yine aynı şekilde basıp kapanıyor. Yani bas aç sistem gayet güzel. Güzel de kapanıyor. Yağ gibi kapanıyor. Şu şekilde güzel, hani bol raflı bir gardırop. Kapama sistemini göstereyim. Şu şekilde. E, komodinler ve ışıkları güzel e, bir tasarım olmuş, yatak da aynı. Şu şekilde.
Yani güzel bir tasarım. Yani bunun karyolası e, normal karyola değil, e, bazalı karyola, açılır sistem. Yani açıp içine eşya koyabiliyorsunuz. Yani yeniden ayrı bir baza almanıza gerek yok. Mağazamızı bu şekilde e, dolaşmış olduk. Yani Bellona mağazası da bu şekildeydi. E, burada köşede de e, bugün herhalde çekiliş olacak. Oldu mu bilmiyorum. Bir e, bakmam gerekiyor. O çekilişte verilecek hediyeleri göstermek istiyorum. Ha, bu çekiliş zaten nasıl oluyor? E, mağazadan alışveriş yapmanız gerekiyor. Bu yaptığınız alışverişten sonra isminizi yazdırıyorsunuz. Ve isminiz e, kura yöntemiyle çekiliyor. Şunlar e, çekilişte verilecek hediyeler. Şu işte resim var. Güzel bir zigon sehpa var. E, köşe takımı var. Köşe takımı dedim, köşe sadece. Yorgan, yastık, resimler, halılar ve tabii elektronik eşyalar da var. Ya tandırın elektrikli pişirme aleti, yani herhalde pizza, lahmacun öyle şeyler pişirmek için. İstikbal Bellona zaten iki mağaza e, iç içe. Ya sadece ortasından bir duvar ayırıyor. Yani sadece ortasından bir duvar ayırıyor. E, kapıları e, beş altı metre yan yana. Yani, e, o kapıdan o kapıya hemen geçebiliyorsunuz. Yani iki mağazanın yan yana, yan yana olması aslında güzel. Çünkü e, bazı istikbalin olduğu yerlerde Bellona olmuyor. Yani bu sefer Bellona almak zorunda kalıyorsunuz. Bazı şeylere gitmeniz gerekiyor. Burada her şey e, yanınızda, yani yanı başınızda. Yani ikisinin e, farkını kendiniz bakıp görebiliyorsunuz. E, fiyatlarını karşılaştırabiliyorsunuz. Yani o şekilde güzel.
Artık kapının yanında güzel bir takım daha var şöyle. Söylediğim gibi, gibi genelde her şeyin e, yemek odası, yatak odası hepsinde altın işlemeler, altın detaylar var. Bu altın detaylar yani bu senenin modası. Ha, daha önce söylediğim gümüştü. Artık altın detayı bıraktı kendini. Ee, sizi Bellona mağazasında gezdirdim. Ha, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ee, size e, ve fiyatları, e, kalitesini, e, mobilyaların görüntüsünü ha, az da olsun çekmeye çalıştım. E, videoda uzun bırakmadım zaten e, canını sıkılmasın diye. E, videoyu beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve videolarımdan haberdar olmak için e, bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.